Güzel bir Nasrettin Hoca hikayesi. Güleceğiz. Rüya. Nasrettin Hoca bir sabah çok erken kalkmış ve çalışmak için tarlaya gitmiş. Tarlada öğlene kadar çalışmış. Öğlen acıkmış ve şu ağacın gölgesinde yemeğimi yiyeyim diye düşünmüş. Yemeğini yedikten sonra uykusu gelmiş. Çok yemiş. Bir ağacın gölgesinde yatmış ve uyumuş. Rüyasında beyaz sakallı bir evliya görmüş. Evliyanın elinde 100 altın varmış. Evliya altınları birer birer Nasrettin Hoca'ya vermiş. 1, 2, 3, 4, 90, 91, 98, 99 ama 100. altını vermemiş. Nasrettin Hoca beyaz sakallı adama 100. altını niye vermiyorsun? 100. altını niye vermiyorsun? Haydi 100. altını da ver derken uyanmış ve ellerine bakmış, elleri bomboşmuş. Hiç altın yokmuş ellerinde. Nasrettin Hoca hemen tekrar yatmış. Gözlerini sıkı sıkı kapamış ve tamam tamam benim için sorun yok. 99 olsun demiş.